Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Siz ve sevdiklerinizi, ben ve sevdiklerime sağlık, sıhhat diliyoruz. Her başlamadan evvel çekimimize, bakımımıza, değil mi? Evet arkadaşlar, bugün şunu soracağız sizden, sizlere hep söylüyorum arkadaşlar. Merak ettiğiniz konularda sorulmasını istediğiniz soruları D M'den lütfen yazın. Şimdi aklındaki kişi evli olanlar için. Evli sizi gerçekten seviyor mu? İlişkiniz nereye gidecek diyoruz. Bakalım aklınızdaki kişi evli. Peki sizi gerçekten seviyor mu? İlişkiniz nereye gidecek? Beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarımı niyet alarak biliyorsunuz artık alıştınız. Açılıma dahil olmak istiyorsanız beğenip, takip edip yorum yapmayı unutmayalım lütfen arkadaşlar. Zamansız zamanı olduğunu biliyorsunuz. Ne zaman karşınıza çıkarsa uyanları alıp uymayanları evrene gönderiyoruz. Aklınızdaki kişi evli. Peki sizi gerçekten seviyor mu? İlişkiniz nereye gidecek? Sizinle ilgili neler düşünüyor? Kendi neler yaşıyor? Bakın. Evet. Şimdi arkadaşlar, öncelikle ilk aldığım kartımız diyor ki bu kişi maalesef ki maalesef ki size e, biraz sizin iyi niyetinizi, sizin sevginizi suistimal ediyor. Çok ciddi, çok ileri odaklı bakmıyor olarak gördüm ilk açtığım kartta kişinin duygu ve düşüncelerini. Ve arkasından diyor ki yani hani günümüzü gün ederiz, ne yaşarsak yaşarız, olduğu kadar diyor. Ee, böyle e, kaybetmek istemiyor, düzenini bozmak istemiyor ve yani büyük bir aşk duygusu görmüyorum arkadaşlar. Şimdi ben yıllarca, e, tabii bu on üç yaşından beri, ben e, kırk dört yıldır elli yedi yaşındayım arkadaşlar. on üç yaşından beri bakarım. E, İskambil'le başladım ben. O zaman tarotu bilmiyordum. Sonra yıllarca eğitimler aldım. Tarot öğreten bana değerli hocam, birlikte daha doğrusu sembolleri okumayı öğreten hocam derdi ki böyle pat diye söyleme.
Ama ben böyle söylemeden de duramıyorum işte. E, çok severim, çok iyi bir hoca, yani değerli bir kişidir. E, yani sevgi göremiyorum arkadaşlar. Göremiyorum. E, gittiği yere kadar yani bir te, e, zorlayıp, çaba gösterip ilişkiyi yürütecek e, gibi değil. E, size net konuşmalar yapıyor. E, işte şu zaman olursa dur bakalım, hani güvenli adımlarla gidelim. Benim hani e, ailem bunu duymasın. Hani duyarsa daha zora girer. İşte sen, seninle net düşünüyorum gibi konuşmalar yapıyor olabilir ama şu an için belki eşiyle arasında bir ortaklık, hani evliliğin dışında maddiyat, e, bağımlı, yani maddi bağımlılık, e, gönül işinden çok e, bir durum var. Bunu da kaybetmek istemiyor. O düzeni, o ortamı bitirmek istemiyor. Ha, sizi düşünüyor. Yani sizinle duygusallık yaşamak istiyor ama duygularında işte dediğim gibi hani heyecanımız, coşkumuz sönene kadar, olduğu kadar, bana sıçramayana, bir zarar gelmeyene kadar diyor. Ve size eğer ki ayrılıkla ilgili, işte ayrılık düşünüyorum, ayrılık arifesindeyim falan diyorsa bence hayır arkadaşlar. Ee, yani ailenin başında e, aklınızdaki kişi eril veya dişil. Ailenin başında kalmak, e, o düzeni bozmak istemiyor. Ailenin başında kalmak istiyor. Devam ediyoruz. Aklınızdaki kişi evli, sizi gerçekten seviyor mu? İlişkiniz nereye gidecek dedik. Bakalım başka neler söyleyecek. Devamlılığı olacak mı? Ama duygular, aklından geçenler böyle. Yani e, hani bir eski laf vardır. Tabii ki hepsi öyle olmaz. Bazen yanlış, maalesef ki yanlış kişilerle hayatımızı birleştirebiliyoruz. E, ondan dönerek gerçek sevgiyi bulabiliyoruz. İlla her evlilik doğru diye bir şey yok. Ama bu kişi, şu an baktığım bu kolektifime dahil olan arkadaşlarımın akıllarındaki kişi, yani öyle bir gücü, öyle bir e, niyeti yok. Gücü de yok. Yani o evliliği, o ortamı yıkıp size gelecek, e, öyle hadi bitti diyecek. Belki size kendini farklı anlatıyor ama hayır, gene söylüyorum, bir de e, çevresine, yani karşıda hani ben bu ilişkiyi evliliğiyle ilgili bitirirsem ya da böyle bir durumdan dolayı hele de bitirirsem işimi, arkadaşlarımı, saygınlığı, her şeyi her şeyi kaybederim diye düşünüyor. Aşk yok arkadaşlar. Tutku var. Tutku var. Yani tutku da, yani bu zaten tutkulu bir kişi. Bu zaten e, girdiği evliliğinin dışında işte başkası tarafından beğenilmek, işte bir şeyler yaşamayı seven kişi, yapısı bu zaten. E, siz eğer ki diretmeden, siz de biraz e, aslında düşünüyorsunuz, biraz zamana bırakmışsınız ama işte e, bir taraftan da işte şöyle diyeyim, işte şöyle yap, böyle yap, işte ayrılacaksan ayrıl, bu ilişki nereye varacak gibi e, çekiniyorsunuz. Bir taraftan da keskin konuşmak istiyorsunuz ama yani böyle bir konuşma yaparsanız e, çeşitli bahanelerle gider arkadaşlar. Gider. Yani o dengeyi kuramazsınız. Yani bazı şeyleri zaten fark etmeniz gerek ve gün geçtikçe de edeceksiniz. Ee, güzel sözler, güzel konuşmalar aranızda yaşanır. Onu zorlamaz. Ondan beklentiye girmezseniz güzel bir ilişki olur. Ama o kadar. Peki Katina'mıza da soralım. Aklınızdaki kişi evli, sizi gerçekten seviyor mu? Ben çünkü tarot kartlarımda bir sevgi, bir aşk görmedim. Tutku gördüm. Ee, bu da kişinin yapısında var zaten. Siz değil, başkası da olsa tutku duyduğu kişiye yaklaşıyor zaten. Aklındaki kişi alıp aklınızdaki kişi evli. Sizi gerçekten seviyor mu peki? Bakalım. Arkadaşlar sizinle bir arada olmaktan her zaman da değil keyif alıyor. Ama e, duyguları da var. Dediğim gibi tutkuları var. E, yani beğenmediği, hiçbir şey hissetmediği bir kişiye zaten yaklaşacak, sırf birlikte olmak için olacak bir kişi değil. Ama aşık değil. Bu ilişkinin e, eğer ki istekleriniz onu zora sokacak, demin de dediğim gibi Katina'ya soruyorum şu an, e, durumlar olursa ayrılıkla, direkt ayrılıkla sonuçlanır. üç ay sonra da olsa, üç saat sonra da olsa e, dört dörtlük gidecek zannettiğiniz şey hayal kırıklığıyla bitebilir. E, Bunu bilin. Adımlarınızı ona göre atın. Ha, ben onun evliliğini kabul ediyorum. Sineye çekiyorum. Hayatımdan gitmesin. Yani şu anki bana hissettirdiği duygular da yetiyor. Çok aşık olmasına gerek yok. Veya zaman içerisinde duygular büyüyebilir. Şu an değil. Ne yapıyoruz? Şu an aklındaki duygu ve düşünceleri okuyoruz. Olabilir. Şimdilik bu bana yetiyor. Onu kaybetmek istemiyorum derseniz tabii ki siz bilirsiniz. Ama şu anki duygu ve düşünceleri böyle. Zaten ara ara yine soracağız, bakacağız. Dediğim gibi değişebilir, büyüyebilir, bitebilir ama şu anki duyguları böyle. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.